Eko Başarı programı bu hafta Burdur'un Tefenni ilçesinde sizlerle birlikte yine sektörün en iyilerinden birine Emniyet Pansiyonu'na konuk olduk. Yanımda Emniyet Pansiyon sahibi Ana Kadın Hanım var. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Emniyet Pansiyonu biraz tanıyabilir miyiz?
Emniyet pansiyonu biz daha çok öğrencilere yönelik düşündük.
Evet.
Okul karşımızda çünkü. Öğrencilerin hani rahat edebileceği, kendi ev ortamlarında hissedebileceği bir yer şeklinde yaptık.
Evet.
Odalarımız iki kişilik. Ee, Sürekli güvenlik sistemimiz var. Sabah akşam yemeğimiz var.
Evet.
Yani odalarımız nasıl söyleyeyim size, her türlü konfora sahip.
Sahip. Peki burada kaç kişilik bir ekiple hizmet vermektesiniz?
İki kişilik ekibimiz var ama biz eşimle beraber de çalışıyoruz sürekli.
Hı hı.
Bir tane yemekçimiz var. Ay, artı temizlikçimiz var, odaların temizliğine bakan. Eşimle ben de koşuşturuyoruz sabahtan akşama kadar.
Evet.
Sürekli buradayız, çocuklarla beraberiz.
Hı hı. Sektörün zaten sevilen ve önde gelen isimlerinden birisiniz. Hal böyle olunca yalnız da değilsiniz. Rakipleriniz de oldukça fazla. Peki sizi rakiplerinizden ayıran özellikler neler?
Adı üstünde Emniyet Pansiyon yedi yirmi dört kamera sistemiyle izlenmekte.
Evet.
Güler yüzlü hizmet, kalite.
Her şeyden önde geliyor.
Evet.
Peki geleceğe yönelik hedefleriniz, planlarınız neler?
Eğer okulum, okulumuzun kapasitesi yükselirse daha bundan daha lüks, daha kapsamlı bir yer yapmayı tekrar düşünüyoruz.
Hı hı. Bekleyip göreceğiz. Biz de size iyi çalışmalar diliyoruz.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.